Aktardı Sofyan Feghouli'ye. Sofyan Feghouli, kaleci Berke. Kalabalık geliyor. Galatasaray etkili geliyor. Topu aldı Morutan. Morutan şimdi pası Kerem'e. Kerem ve gol! 16. dakika Kerem'in golü. Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray'ın genç yıldızı, öne geçiriyor derbide sarı kırmızılıları. Attı çalımını Kerem'e. İrfan Can savunma arkasına Mesut'a gönderdi. Mesut gidiyor. Mesut karşı karşıya ceza sahasında. Mesut ve gol! Mesut Özil atıyor. Fenerbahçe kaptanıyla golü buluyor. Galatasaray 1, Fenerbahçe 1. Mesut Özil. Kerem ceza sahasında. Kerem'in pası Berke dokundu. Son anda Berke. Sahasında Van Aanholt'un pası son anda Kim Min-jae. Ceza sahasına girdi. Cicaldau Berke. Cicaldao son anda müdahale geldi. Son anda müdahale geldi. Karşıya Diagne Berke. Holt yaptı ortayı. Diagne! Top Rossi'de. Rossi'den Crespo'ya. Fenerbahçe atakta. Crespo! Crespo! 90+4 Fenerbahçe öne geçiyor derbide. Galatasaray 1, Fenerbahçe 2. Bir galibiyetten fazlasını alıyor Fenerbahçe.